Şu anda Malatya merkezdeyiz. Belediye binası otoparkın önündeyiz. Bu görmüş olduğunuz Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne ait belediye binası. AFAD tarafından kurulmuş olan birçok fazla çadır var. Ancak bu noktada çadır biraz yetersiz kalabiliyor. Onun dışında MAED, Malatya Aile Eğitim Derneği'nin burada kurmuş olduğu, AFAD'ın karşıladığı yaklaşık olarak 5-6 çadırlık bir ekip 7 gün 24 saat sıcak çorba, yemek gibi ihtiyaçlarını depremzedeler için karşılıyor. Yan tarafımızda görmüş olduğunuz AVM tamamen kapalı. İçerisine gidip baktık. Baktığımızda duvarların vesaire tamamının çatlamış olduğunu gördük. Yolun karşı kısmında yaklaşık olarak belirli aralıklarla bir sürü bina yıkılmış durumda. Halen daha enkaz altındaki insanların kurtarılma çalışmaları sürüyor. Birçok karavan sahibi kendi karavanlarını buradaki depremzedeler için getirdi. Şöyle de görüntüyü yaklaştırdığımda karavanların durduğu yeri görebiliyorsunuz. Burada erzak noktasında bir sıkıntı yok ancak erzakı dağıtma noktasında yeterli kişiye sahip değiliz ne yazık ki. Aynı şekilde dün benim arama kurtarmadaki bulunan arkadaşlarım Malatya'ya gittiler. Malatya'dan Adıyaman'a gittiler. Adıyaman'da da yine aynı şekilde erzak dağıtımı konusunda büyük problemler yaşanıyor. Erzakı dağıtan otobüs içerisinde bir şoför, genelde de bir de erzak dağıtıcı bulunduğu için kişiler kendi durumlarını daha iyi hale getirmek noktasında ne yazık ki erzakları yağmalayabiliyorlar. Görmüş olduğunuz gibi bir aile de burada yine çadır olmadığı için dışarıda kalıyor, soğukta. Durum bu şekilde. İsterseniz gelin şöyle bir depremzedelerin olduğu çadırlara doğru bir gidelim. Görmüş olduğunuz gibi bir araç daha geldi. Yardımlar geliyor küçük araçlarla. Burada da erzak yardımları yapılıyor. Gene Çevik Kuvvet ve Türk Silahlı Kuvvetleri personellerimizin eşliğinde tamamen dağıtımları gerçekleşiyor. Erzaklar buraya indiriliyor. Bugün yaklaşık olarak 10-15 ton bir erzak indirildi. Sürekli ilçelere gönderiliyor. Ancak daha köy yollarında ulaşılamayan yerler var. Yanımızda da burada görevli bir abimiz var. Bu noktada ne tür sıkıntılar yaşanıyor abi? Ya da erzak noktasında nelerde eksiklikler var?
Genelde çocuk bezi ve mamalarda sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı.
Onlar çok fazla gittiği için tedarik etmekte de biraz zorlanıyoruz.
Hı hı.
Duyarlı vatandaşımıza buradan sesleniyoruz. Bebek bezleri, süt, Aptamil mama, Hero Baby, Bebelac tarzı şeylere çok ihtiyacımız oluyor. Bir de kadın steril malzemeleri çok isteniyor.
Evet, o noktada doğru.
Aynı şekilde peçetelerimiz, sütlerimiz, her şeyimiz mevcut.
Şeylerde de çok eksik olduğu noktasında bilgilendirmeler gelmişti.
İşte yakacak jel vesaire, temel ihtiyaç malzemelerinin bazıları çok fazla gelirken kimileri hiç gelmemiş durumdalar. Özellikle çocuk ayakkabıları gibi. Şu anda da bu bölgede de yine MAET'in olduğu alanda bu bölgenin karları temizlendi. Yine sudan da arınmış bir şekilde duruyor. Halka buraya çadır kurulacağı bilgisi verilmiş ama ne yazık ki 2 gündür çadırlar gelmedi. O yüzden dolayı insanlar bu bölgede çok fazla evsiz ya da çadıra dahi muhtaç durumda olup dışarılarda bekliyorlar. En azından çadırlar gelirse geldiklerinde daha fazla mağduriyet yaşamamaları için. Gördüğünüz gibi bütün insanlar ellerindeki malzemelerini, ekipmanlarını seferber etmiş durumdalar.
Ben gideyim, annen gelsin. Yanında mı? Gelin o zaman hemen buraya doğru gelin ha. Yoldan gelin, yoldan. Yoldan gelin hemen
Yine görmüş olduğunuz gibi sıcak çorbalar. Şöyle bir MAET'in çadırını gezelim. Malatya Aile Eğitim Derneği. Genelde yardımlar buraya geliyor. Buradan daha koordineli şekilde dağıtılıyor. Malatya insanı burada birlik olmuş durumdalar. Yakacak odunlar. Görmüş olduğunuz gibi 7/24 vatandaşlar için burada çorba çıkarılıyor. Yemek de yapılıyor aynı zamanda. O görmüş olduğunuz az önceki çadırdaki depremzedeler, birçoğu ilçedekiler. Yine bu kardeşimiz de birkaç gündür çalışıyor. Buradan suları vesaireleri yüklüyorlar. Tabii iş biraz zamana karşı yarışıldığı için her konuda biraz dağınık durumdalar. Ama hepsinden tekrar ve tekrar teşekkür ediyoruz. Herkes kendi elindeki imkanlarını kullanmış durumda. Şu anda da yanımızda MAET Malatya İl Başkanı Zeynep Hanım var. Zeynep Hanım, depremzedelerle ilgili neler söylemek istersiniz ya da gelen yardımlarla alakalı ihtiyaçlar nelerdir şu anda?
İnşallah Rabbim bu sıkıntımızı bir an erken gidersin. Ona niyet ediyoruz. Gerçekten şu an Malatya çok sıkıntılı bir durumda. Diğer illerimiz de aynı durumda. Gelen yardımları biz Malatya Aile Eğitim Derneği olarak koordineli bir şekilde kendi görevlilerimizin koordinesinden köylere, başka illere başka ilçelere gönderiyoruz. Hani bu depremler böyle oluyor, kimi malı, kimi canı. Bizler kendi canlarımızın derdine düşerken, ailelerimizin derdine düşerken başkaları da yağlama, toplama, stoklama derdine düşüyor. Ama biz Malatya Aile Eğitim Derneği olarak asla buna fırsat vermeyeceğiz. Kesinlikle bizim görevliler başında olmadan kimseye bir çöp vermiyoruz. Görevlilerimizin kontrolünde 50'ye yakın araçlarımızla köylere peyderpey kontrollü bir şekilde güvenilir tek kalem elden teslim ediyoruz.
Buraya yardımlarını gönderen kardeşlerimizin içleri rahat olabilir, gönülleri rahat olabilir. Malatya Aile Eğitim Derneği'nin kontrolü altında kendi çalışma ekibimizle, araçlarımızla güzel bir şekilde kardeşlerimizin ihtiyaçlarına ulaştırıyoruz. Malatyalı iş adamlarımızdan Abdülvahap Karaman'a kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinden dolayı, ekibinden dolayı gerçekten kendi yaptığı o fedakarlıkları, ekibi bize eşlik edip köylere kadar bu hizmeti destekleriyle bizlerle güzel bir şekilde bu koordinasyonu sağladığı için Abdülvahap Bey'e çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Olduğunuz gibi askeri personeller, görevli polislerimiz enkazın olduğu bölgede güvenliği sağlamış durumdalar. Hayat burada gerçekten de kolay değil. Gördüğünüz gibi. Erzak dağıtımıyla alakalı arkadaşlar çalışıyorlar sürekli. Her an burada sıcak yemek mevcut. Çadırların olduğu bölgede ne yazık ki battaniye noktasında yetersizlik var. Gece burada -10 dereceleri görebiliyor. Eldeki imkanlar doğrultusunda depremzedelere sobalar dağıtılmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi. Ancak yeterli miktarda odun sağlayamadıklarını söylüyorlar. Onun dışında çocuklar için
Bak abi suyun içine yatıyor. Görüyor musun?
evet, bu da bir problem.
Bak bu su komple 3-4 gündür bu suyun içine yatıyor.
Çadırların
Su boştur ya. Hep su çekti komple.
içerisinde ne yazık ki halı gibi ya da zemini koruyabilecekleri, muhafaza edebilecekleri şeyler yok. Çocuk mamalarında sıkıntı var. Olanlar numaraları uymuyor. Gene aynı şekilde çorap, çünkü yerler çok ıslak, insanların ayakları çok ıslanıyor. Bu noktada insanlara çok fazla çorap gerekli. Burada da gerçekten 2 gün boyunca erzak çadırın içerisinde görevde de bulundum. Görmüş olduğunuz gibi çocuklar çok fazla var ve soğukta ayakları ıslanmış durumdalar. Karşımızdaki görmüş olduğunuz bina kültür merkezi. Oraya doğru bir geçelim. Kişiler kendi imkanları doğrultusunda bir şekilde ya araçlarında kalmaya çalışıyorlar, ya belediyeye ait halk otobüsleri gene gece sıcak tutmak için çalışıyor. Ama yani gerçekten insani yardım noktasında tüm çalışanlara teşekkür ediyoruz. Tamam. Yani bu şekilde bir tablo ve manzarayla karşı karşıyayız.
Koordine noktasında biraz koordine problemi var. Kişiler ne yazık ki koordineli çalışamıyor. Kurumlar veyahut da kuruluşlar, vakıflar ve dernekler bir tık birbirinden habersiz ilerliyor işler. Yani bir yere yardım gerekliyse yardım gerekli olan yere değil de farklı bir yerde de indirilebiliyor. Çünkü yardım getiren arkadaşlar da nereye, neyi bırakmaları gerektiğini tam olarak bilmiyorlar. Görmüş olduğunuz gibi gene bir tır su gelmiş. Su zaten en büyük temel ihtiyaç. Musluk sularında ne yazık ki çeşmelerde temiz su ve kirli su birbirine karışmış durumda. Çeşmelerden akan musluk sularında gene problemler var. Gördüğünüz gibi burada da bir tır var. Burada belediyenin halk otobüsü insanlar içerisine yerleşmiş. Askerlerimize, polislerimize de çok teşekkür ediyoruz. Buranın güvenliklerinden baştan sona sorumlular. Burada da çocuk çadırlarımız var. AFAD'da görevli sağlık personellerimiz. Türk Kızılay'ına ait yerler. Türkiye Cumhuriyeti Aile Sosyal Hizmetler. Çocuklar için elinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Evet, Malatya Büyükşehir'e ait Kültür Sanat Merkezi. Şöyle bir içerisine bakalım. Burada Kızılay aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine sıcak bir tas çorba dağıtıyor. Gördüğünüz gibi. Burada çoğunluk olarak bu şekilde kurum ve kuruluşlar da tabii elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyor. Fakat koordineli olarak çalışabilenler daha fazla özel ve özel dernekler ya da şahıslara ait kuruluşlar. Bu noktada da yine memurlarımıza bir vatandaşımız derdini anlatıyor. Burada seyyar tuvaletler mevcut. İnsanların gene ihtiyaçları için kurulmuş. Merkezinin girişi. Üst kısımda birkaç yerde böyle çatlaklıklar vesaireler mevcut. Binanın içerisi aslında tek katlı olduğu için kalınabilir gibi duruyor ama her ne kadar elektrik içeride olsa da gördüğünüz gibi gece çok soğuk oluyor. Gece kimse kalamıyor burada. Onun dışında binanın içerisinde de çatlaklıklar mevcut. Onları da yine aynı şekilde göstermek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi sanat merkezinin içerisindeki duvarlar bu şekilde.
Ara ara ufak artçılar da devam ediyor. Bugün sabah 7'de gene bir ufak kaldığımız çadırda sallandık. İnsanlar da tedirgin. Haliyle yaşanılan bu büyük felaket hiç de kolay değil. Tekrar başlarına aynı felakete maruz kalmak korkusu gerçekten de zor bir durum ve düşünce. Her geçen saniye ve saat bizim için çok önemli. Gerek enkazın altındakiler için gerekse dışarıda soğukla, imkansızlıklarla mücadele eden vatandaşlarımız ve yurttaşlarımız için tüm imkanlar çok kısıtlı. Gene görmüş olduğunuz gibi sanat merkezi içerisinde erzaklar var. İnsanlar burada yatıyorlar, burada kalıyorlar. Yine erkekler bir nebze ama kadınlarımız için gerçekten çok zor. Özellikle hamile olan ve annelerimiz, çocuk sahibi insanlar çoğu ihtiyaçlarını karşılamak noktasında büyük problem çekiyorlar. Gruplaşmalar mevcut. 10-15 kişilik gruplar daha az olan az kişilere ne yazık ki baskı kurarak ellerindeki ihtiyaçlarını alıyorlar. Böyle durumlar söz konusu. Tabii askerimiz, polisimiz her gördüğü noktada müdahalede bulunuyor. Ama görünmeyen de bir o kadar ya da gözden kaçırılan bu şekilde durumlar söz konusu. Şimdi sizler için sanat merkezinin de içerisinde bulunan lavabolarda bir video çekmek istiyorum. Şebeke sularıyla alakalı. Görmüş olduğunuz gibi her yerde çocuklar var. Geldiğimden beri.